Hepinize merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bugün revamp yemiş Hanzo'yu inceleyeceğiz. Ama rank ve klasik modda denedim. Açıkta kalmıyor arkadaşlar. O yüzden pratik modda göstereceğim. Elimden geldiğince pratik modda her şeyini göstereceğim ama arkadaşlar. Hangi build çıkmalısınız, hangi amblemleri tercih etmelisiniz. En ince detaylarını göstereceğim. W'sunda gerçekten çok ince bir detay saklı. Ona göre bir build dizilişi var. Şu an gördüğüm kadarıyla çok fazla çıkan yok globalde. O build'i de size vereceğim. Şimdi gelin bakalım şöyle bir inceleyelim. Dün video atamadım arkadaşlar kanala bu arada. Yayın da açamadım. Bir yakınım vefat etmiştim. Ama bundan sonraki süreçte devam edecek video ve yayınlar. Videoya da geçmeden bir like atarsanız, yorum bırakırsanız ve kanala abone olursanız çok mutlu olurum. Şimdi arkadaşlar birinci skill'le başlayalım. Ya bu zaten Hanzo'nun diğer yenilenmemiş halinde de bu şekildeydi. Abi vuruyorsun 1, 2, 3, 4, 5. Ondan sonra rakibi yutuyor. Rakibe de saldırabiliyorsunuz. Rakibe bak gördüğünüz gibi çok yüksek bir hasar veriyor. Orman yaratıklarına da direkt şu şekilde yutabiliyorsunuz. Yutma animasyonu çok iyi ve ormanları eskisine göre çok hızlı yutuyor arkadaşlar. Yani bu da iyi bir bilgi bence. Ve bildiğim kadarıyla yine şöyle göstereyim. Ormana ne kadar fazla hasar verirseniz, mesela bunun canı 1 kaldı ya, canını çok az bıraktığımızda direkt yutma skillini kullandığımızda ona göre yutacak. Yani çok daha hızlı yutuyor gördüğünüz gibi. Demek istediğim şu: orman yaratığının canını ne kadar az bırakırsanız o kadar hızlı yutuyor. Sadece işte gelip düz vuruşlarla buna vurayım, pasif açayım diye düşünmeyin. W'nuzu falan da atın. W'nuz da zaten pasif açıyor ve hasar bırakıyor. O yüzden çok daha hızlı dönebiliyorsunuz ormana. En ince detay bence bunlardan bir tanesi bu. En ince detaylardan bir tanesi bence bu arkadaşlar. Şimdi W'suna bakalım. Daha doğrusu birinci skill'i şöyle bir özetleyeyim size. Yük uyguluyor. Yük maksimumsa bunu bırakabiliyorsunuz. Bakın bir yük var, atamıyorsunuz bunu. İki yük var, atamıyorsunuz bunu arkadaşlar. 3 yük var, atılmıyor. 4 yük atılmıyor. 5 yaptıktan sonra rakibi atabiliyorsunuz. İşte rakibe 800 artı 28 fiziksel hasar veriyor. Lord ve Kaplumbağa'ya da 1500 hasar veriyor arkadaşlar. Gerçek hasar veriyor bunlara. Bu nasıl oluyor peki? Şöyle geldiniz, vurdunuz, vurdunuz. Mesela şu anda benim smite'ım 2500 vuruyor ya arkadaşlar. 1500 15.000 canı var. Hop smite'la beraber attım, 5K vurdum. Gördünüz mü? Yani neredeyse K'da 1.5-2K'da bu vurduğu için hasarı böyle bu şekilde burstlayabiliyorsunuz direkt. Daha geldik yine. 10.000 canı var. 9800 hop 5000'e düştü. 4K civarı hasar atıyorsunuz. Bu şekilde smite kombolayabiliyorsunuz jungle'da oynarken. Smite'ınızı bekletirseniz 5 yük yaptıktan sonra tık smite'la kombolarsanız çok rahat bir şekilde ormanlara son vuruş atabilirsiniz. Gelelim ikinci skill'ine. Ya birinci skill'in olayı tamamen yutmak. İkinci skill arkadaşlar ileriye doğru atılıyor şu şekilde. Siz bu sırada bir hareket hızı kazanıyorsunuz. Bakın şu şekilde göstereyim. Mesela şu anda benim hareket hızım kaç? 309. Şu şekilde atıldığımda 369. 60 hareket hızı veriyor işte ortalama. Değişiyor da olabilir tem kasça falan. Onu okudum ama tam anlayamadım. Yazmıyordu. %20 hareket hızı kazandırıyor aynen. Yani ne kadar fazla hareket hızınız varsa o kadar fazla hareket hızı kazanıyorsunuz. Mesela nehirde kullanırsak bunu. Mesela nehirdeyken benim hareket hızım 354. Altımda Akdeniz var çünkü. Bunu kullanınca şimdi 413 oldu mesela. 50'den daha fazla geldi. 60'tan daha fazla geldi. Şimdi arkadaşlar ikinci skill'inin bir olayı var ki bence burası çok güzel. Şimdi ikinci skill atıyorsunuz. Temel saldırı uyguluyor o alandaki rakibe ve direkt yükünü açıyor. Yani bu çok iyi bir şey. Şöyle göstereyim. Mesela diyelim ki burada iki tane rakip var. Şöyle koyduk mesela. Şimdi direkt buraya attım ya. Bakın ikisinde de direkt yük açtı. Hangisini kullanmak istiyorsam artık birinci beceriyi şu şekilde hedefliyorum ve rakibe atılıyorum. Bunun bir diğer yanı, şimdi bu yükleri açtı ya, bu yükleri nasıl açıyor? Bu yükleri açmasının sebebi bu skill'deki 5 defa hasar patlıyor ve bunlar temel saldırı olarak sayılıyor. Ama bu temel saldırılar rakibe kritik vuramıyor. Yani sen gelip buradan istediğin kadar kritik de kastan şu şekilde. Şu şekilde istediğin kadar kritik de kastan bunu attığında gördüğünüz gibi kritik vurmuyor. Normal hasar atıyor. Bir en başta fırtına patladı. Onun dışında hiçbir şey vurmadı. Anladınız mı? Şimdi ya o zaman ne yapacağız? Yani ne demek oluyor bu diyorsanız arkadaşlar, oyun size kısaca diyor ki ikinci skill temel saldırı atıyor. Bu ulti formundayken de bu şekilde. Ulti formundayken skill'leri değişiyor. Onları da göstereceğim. Ulti formundayken de yine yere bıraktığınızda temel saldırı atıyor. Temel saldırı sayılıyor ve kritik vurmuyor. Abi oyunda ne var zaten saldırı hızı itemi olarak? Bir kritik itemler var şunlar. Bir de saldırı hızı itemleri var. Canavar abi, altın asa ve bozulma. Adam sana diyor ki kritik vuramazsın o skill'le. O zaman ne yapacaksın abi? Canavar avcısı alacaksın diyor. Bunu size özetleyeyim şu şekilde mesela. Botu kaldır. Bakın en temel şekilde özetliyorum arkadaşlar. Bu bilgiyi de her yerde bulamazsınız yani, haberiniz olsun. Şimdi geldik buna W atacağım bakın. Kaç vuracak? 2000 vurdu neredeyse. 1905. Aynı fiziksel saldırıya sahip bozulma tırpanı alacağım veya altın asa, ya bu altın asa şaşırtabilir. 30 fiziksel saldırı, hatta şöyle 6 tem alayım mesela. Bunda kaçtı? 35'ti. Hadi ben bir tane daha alıyorum, 45 olsun. Attım buna mesela. Bakın gördünüz mü? Fiziksel saldırısı daha fazla itemin. Bu itemin fiziksel saldırısı daha fazla. Niye bundan az vurdu? Çünkü temel saldırıya göre vurduğu için cana oranla vuruyor. Yani kısacası canavar avcısının pasifi burada çalışıyor. Bakın altta birikiyor. Bozulma tırpanının da pasifi çalışıyor. Bakın o da altta birikiyor. Yani bu kahramana bu özelliği getiren kişiler demişler ki bozulma tırpanı ve canavar avcısı bu hero'nun ana itemlerinden olsun. Bunu nasıl anlayabiliyoruz? Bakın şimdi ulti formu şöyle bir şeyden geçiyor. Bizim bedenimiz hedef alınamıyor bu arada arkadaşlar. Nereye gidersek şurada da minimap'te sol altta bir şekilde görebiliyoruz bedenimizi. Bakın süresi bitti ya, buraya geliyor. Şimdi ben de gittim mesela rakibe saldırdım, saldırdım, saldırdım. Baktım öleceğim burada. İşte saldırdım, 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 öleceğim. Ya da adamları kestim, geri çıkacağım. Hop buraya geliyorum. Ama biraz slow falan yiyorum. Onlara dikkat etmeniz lazım. Bir de eğer ölürseniz yeriniz belli oluyor falan ruhuna döndüğünde. Şimdi arkadaşlar ultisini şöyle bir göstermek istiyorum. Sallıyorum, nasıl oynanıyor biliyor musunuz? Burada bekliyorsunuz Lord'un burada ya da Turtle'ın. Geliyorsun abi, tık tık atıyorsun smite'ı, hop bedenine geçiyorsun. Adamlar seni burada yakalamaya çalışıyor ama sen orada değilsin. Buradasın artık. Duvarlardan da geçebiliyorsun. Hızlıca Lord'u alıp kaçabiliyorsun. Yani eskisi gibi şey olayı yok. Onu bir söyleyeyim. Ya eskiden şey vardı yani. Uzaktan durayım, ulti açarak geleyim.
Bakın bunu da yapabilirsiniz. Ama şu anda diğeri daha mantıklı. Çünkü bu şekilde geldiğinizde sizin yeriniz zaten belli. Ya buraya gideceksiniz bedeninizle ya da oraya döneceksiniz. Ama bu şekilde girdiğinizde direkt şöyle direkt çıkıp gidiyorsunuz aldıktan sonra. Ha, anlık bir stun falan varsa bu hareketi yapamazsınız. Onu söyleyeyim. Ama stun yoksa yapabilirsiniz. Bu arada Lord bozulmuyor gördüğünüz gibi. Lord sizin bedeninize vurmaya devam ediyor. Bu da ince bir detay. Bunu da yine kimse söylemez. Bakın geldiniz ya. Bakın bıraktınız. Lord bozulmuyor. Lord benim o ruhuma vurmaya devam ediyor ama ben hasar yemiyorum ondan. Gördüğünüz gibi. İkisi tamamen ayrı. Normalde maç içerisinde hedef alınamıyor diye biliyorum o ama Lord hedef alabiliyor. Buna da dikkat edin. Şimdi gel gelelim build dedik, bir şeyler dedik. Ulti dedik. Şimdi arkadaşlar ulti formuna geçiyoruz. Şu iki itemi ben yine bir alayım. Ya da almadan göstereyim bakın. Ulti formuna geçtim. İkinci skill atacağım yine bakın. Hop attım. Geride yine patlayacak bak, temel saldırı 5 defa vuruyor. 1230 vuruyor tamam mı ikinci skill'de? 1230. Bakın şimdi gidip bu itemleri alıyorum iki tane. Hasar artacak tabii normal olarak da stacklenecek demek istediğim o yani. Bakın aşağıda stackleniyor itemler ve 1230'dan 2700. İki katı bir hasar söz konusu. Saldırı hızı zaten canavar gibi oldu ki saldırı hızı atmak önemli birinci skill'i çalıştırabilmek için. Onun da bilgisini vereyim. Yani kısacası demek istediğim, rakip toplu bir yerdeyse mesela birinci skill tek bir kişiye saldırıyorken şu şekilde. Rakip toplu bir yerdeyse ikinci skill attığınızda bakın tık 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 onlara temel saldırı ata ata canlarının oranla gerçekten iyi bir hasar atabiliyorsunuz. Dürtme hasarı olarak falan gayet iyi. Tanklara falan güzel bir hasar bırakabiliyorsunuz. Rakip full tanksa. Tank hero olarak zaten çok güçlü şu anda Hanzo. Onun da bilgisini vereyim. Altın asa almayın bence. Onun da bilgisini vereyim. Evet saldırı hızı çok fazla artacak. Ama abi ikinci skill'de zaten 5 tane temel saldırı atıyor yani patlaya patlaya. Saldırı hızı artsa ne olacak, artmasa ne olacak? Bir işine yaramaz. Normalde artsın abi. Normalde işimize yaramaz mı? Yaramaz kardeşim. Bunun kasacağına bundan sonra kritik kasman lazım senin, anladın mı? Buna dikkat edin. Gökkıran alabilirsiniz. Üçüncü item. Şu build'i göstereyim. Ondan sonra devam edelim. Fırtına alabilirsiniz. Has alabilirsiniz. Kritik alabilirsiniz. Ha, bana göre Ulu Ejder'in mızrağı çok iyi olur. Bakın şu şekilde ultilediğinizde muhteşem bir hareket hızı geliyor gördüğünüz gibi. Şu şekilde de vurursunuz. Tık tık tık. Gördünüz mü? Hasara bakın. Muhteşem bir hasar söz konusu bence. Yani şey yapabilirsiniz. Fırtınayı satarım. Ben olayım. Bakın çünkü ultisinde enerji muhabbeti yok artık eskisi gibi. Enerji biriktirmeniz gerekmiyor. Ultiye geçtikten sonra her saniye 12.5 enerjiniz gidiyor. 25, 37.5, 50, 62.5, 75, işte 87.5, 90 hop bitti, geri geldim. Anladın mı? Bu şekilde. Yani 12.5 12.5 gidiyor. Şey ne 90'ı ya, 100 oluyor en sonunda. Yani toplamda kısacası arkadaşlar 8 saniye ultiniz var. Haberiniz olsun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, birazdan bitecek 8. Yani kısacası bu. Buna dikkat edin arkadaşlar. Onun dışında dikkat etmeniz gereken ne var Hanzo'da? Dediğim gibi şu olaya gelecektim. Ayakkabıyı sattım abi sonda. Satılabilir ayakkabı. Bakın hareket hızı gayet iyi çünkü. Şöyle göstereyim. 510 hareket hızı var. Çünkü ulti formuna geçince hareket hızı çok fazla artıyor. Ayakkabıyı sattık, ne alınabilir? Temel saldırı attığın için umutsuzlukla bu hasarı arttırabilirsin. Atlantis alabilirsin. Sonrasında kaotik silah. Yani tavsiye eder miyim bilmiyorum. Kaotik silah etmem. Kaotik silah almayın arkadaşlar. Çok fazla menzil arttırmıyor gördüğünüz gibi. Yani kaotik silah almasanız da olur. Atlantis falan daha verimli olur muhtemelen. Kaotik almanızı önermem. Korkunç silah alabilirsiniz yine. Mesela korkunç silah da iş yapar. Bu build'i bu şekilde. Bunun da bilgisini vereyim yani. Son item korkunç silah veyahut buradan fırtınayı satıp fırtına almak yerine korkunç silah ya da Atlantis'e gidebilirsiniz. Onun da bilgisini vereyim. Ama bence şu item şart. Şu item şart. Şu item şart. Zaten canavar avcısı kesin şart abi. Bozulma tırpanı da kesin şart. Çok hızlı stackliyorsun mesela. Giriyorsun fight'a. Bunu attın hop bozulma tırpanı zaten stacklendi. 5 stack oldu bir anda. Anladın mı? Düz vuruşlarla bile oynayabilirsin bir noktada. Yani gök kıran olayı birinci skill için olabilir. Şimdi arkadaşlar birinci skill'in de şöyle bir özelliği var. Onu da değineyim şöyle. Siz şöyle ulti formundayken göstereyim. Rakibe ne kadar fazla yük uygularsanız arkadaşlar o yükler sizin hasarınızı arttırıyor. Ninjutsu yükü verilen hasarı %20 arttırıyor. Her ninjutsu yükü. İşte belli bir hasar atıyor bu skill. 400 hasar mı ne atıyor? Her biri de %20 arttırıyor. Toplamda 5 defa bıraktığınız için %100 artacak. 500 hasar veriyormuş. 1000 hasar veriyor. Ve o sırada canının 15 artı %4'ü artı %4 sizdeki fiziksel hasara göre arttığı için dediğim gibi buraya bir tane umutsuzluk koymak çok mantıklı. Aslında bana sorarsanız early'de gökkıran çıkılabilir. Şöyle bir tane ayakkabı alalım. Early'de gökkıran çıkılabilir ama gökkıranı da çok tavsiye etmem. Şahsen ben olsaydım şu iki itemi alırdım. Ondan sonra bir tane Ulu Ejder Mızrağı, sonra bir tane Umutsuzluk, sonra da bir tane Atlantis veya Zırh Delme koyardım. Ama muhtemelen Atlantis'e giderdim. Bu build'i de bu şekilde tamamlardım. Sebebi şu, geleceksin geleceksin geleceksin, hop ısıracaksın, tak 5K hasar attı. Yani çok fazla bir hasar atıyor. Çünkü gördüğünüz gibi 400 artı 150, 400 artı 314 oldu. Ve bu hasar %100 artacak 5 yükte. Zaten 5 yük yapmadan adama vuramıyorsun. Vurduğunda da yani iki katı hasar atacaksın kısacası. O yüzden umutsuzluk gayet mantıklı. Onun da bilgisini vereyim arkadaşlar. Onun dışında birinci skill dedik, rakibin canına göre falan vuruyor. Rakibin savunmasını azaltıyor arkadaşlar. Bu hasar hedefin fiziksel savunmasının %30 kadarını yok sayarak vuruyor. Hanzo'da %30 can yeniliyor. Onun dışında ikinci skill duvarlar ya ikinci skill tamamen slow atıyor yani kısacası. Şu olaydan dolayı rakip slow yiyor. Bozulma tırpanı alırsanız. Bakın zaten bir slow uyguluyor. Bir de siz bu şekilde bozulma tırpanı alırsanız şöyle gösterebilirim sanırım bunu en iyi. Devriye botu nerede?
Bakın geldim vurdum. Bakın. Yürüyemiyor rakip, gördünüz mü? Bak hala yürüyemiyor. Ben çok hareket hızım çok yüksek şu anda. Gelip kesebiliyorum bu şekilde. Yani temel mantığı bu. Rakibe çok iyi slow atabiliyor. Ayakkabıyı satıp Zhonya falan da alınabilir bu arada. Ama ben buraya bir de zırh delme koyardım, yerimde olayım yani. Maç içerisinde zırh delme de lazım olur. Şu attığı hasarı hiçbir yerde de yakalayamazsınız. Haberiniz olsun. Bir şeyine bakmak istiyorum. Mesela şunları bir satayım. Abi şuraya bir tane şey koymak istiyorum. Hasar botu. Şuraya da bir tane hasar botu koyacağım. Sadece soldakine vurmaya çalışacağım. Tamam, soldakine vuramadık sadece ama 7K birine vurmuşum. Aa, tamam. Hasar patlıyor mu diye baktım yanındakinde, patlamıyor. Ulti formunda oluyor mu acaba aynısı? Mesela geldim şöyle vurdum. 12.000 canı var. Soldakini yuttum. Yani patladı mı anlamadım. Patlıyor ya. Yanındakinde hasar patlıyor arkadaşlar. Ama onun bir olayı vardı. Onu da okumuştum bu arada. Yanındaki adam daha az hasar yiyor. Ve onun çevresindeki birimlere 400 hasar verir. Hedef üzerindeki hedefler bu konudan etkilenmez. Eğer hedefin üzerinde maksimum karanlık yüz varsa. Yani yanındaki hedefte de patlıyor ama daha az patlıyor. Gördüğüm üzere, gözlemlediğim üzere arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şöyle yapacağım bir daha. 27K'ydı, 31 oluyor. Aynen. Yani yanındaki adam mesela 27K'ydı, 4K hasar yemiş. Bu 21'de 1K hasar yiyor arkadaşlar. Biraz daha az hasar yiyor ama birinci skill'i patlıyor yani yanındaki hedefte de, haberiniz olsun. Yani demek istediğim şu, bir Atlas veya Tigreal tuttuğunda şu şekilde fight'a girersiniz arkadaşlar. Tık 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 hop, bir de şu öldü. İkisi de yattı aşağıya. Kısacası olay budur yani. Haberiniz olsun. Dediğim gibi ulti öldüğünde, bedeniniz öldüğünde ultiye dönüyor ve canı azalıyor. Onu da şöyle göstereyim. Sonrasında bir can yeniliyor. Şöyle kuleye ölebilirsem. Bakın şöyle geliyorum. Ve %16 can yeniliyor. Aslında ben ölmüş oluyorum bir nevi. Ve canım sıfırdan başlayarak ya tamamen sıfırdan başlayamaz. Zaten ölmüş olurum yoksa. %16'ya kadar böyle tekrardan yenileniyor canım. Ama bu kadar yenileniyor. Bundan sonrası yok. Ha bunu nasıl dolduruyorsunuz mesela? Geliyorsunuz sonrasında fight'a girerek tık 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 tık. Birinci skill attığınızda güzel bir can çalması geliyor. Onun da bilgisini vereyim. Burada ne yapmak istemişler? Bu arada hedef ve rakip kahramanı öldürdüğünüzde 20 enerji kazanıyorsunuz ulti formundayken. Herhangi bir rakip kahraman olmayan birimi öldürdüğünüzde de 2 enerji kazanıyorsunuz. Yani kısacası geldiniz tık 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 adamı öldürdünüz ya. Hem bu formdaki canınız yenileniyor hem de enerjiniz yenileniyor ve gidip diğerine saldırabiliyorsunuz. Diğerini öldürdünüz ya, bir tur daha uzuyor ulti formunuz. Yani ne kadar adam öldürürseniz ulti formunuz uzuyor. One one gibi biraz, haberiniz olsun. Arkadaşlar bu şekildeydi. İkinci skill duvarlardan geçebiliyor. Buna dikkat edin. Formu zaten full duvarlardan geçiyor. Saldırı hızı ve hareket hızı kazanıyor ulti formundayken.
Ha, en mantıklı oynanış şekli yani geleceksin, buff'ları alacaksın. Turtle'a falan yine gireceksin. Bak şu şekilde hızlıca yusacaksın buff'ları. İkinci skill ile ormanlar arasında geçiş yapabilirsiniz bu arada. Ondan sonra gelip Blue'yu alacaksın abi. Sonrasında gidip gank'ini atacaksın. Turtle fight'larını fightlayacaksın. Bakın Turtle fight'larını burada bekleyip de girebilirsin. Şu şekilde girip hop çıkabilirsin. Rakipte stun yoksa. Mesela Franco yok, tamam mı? Eudora yok falan yok filan yok. Girip bu şekilde çıkabilirsin. Onun da bilgisini vereyim. Ondan sonra gelirsin. Ultim bittiğinde mesela ben ta oradayım bak. Ben red'im bitiyor. Turtle gidip almışım tertemiz. Hop red'ime döndüm. Yani kısacası ormanın arasında çok hızlı hareket etmek için de kullanabilirsiniz. Ha bir de onu da söyleyeyim mesela. Söyledim ama yine de. Ultim mesela 14 saniye. 14 saniyede bir kullanabiliyorum ben bunu. 14 saniyede bir. Bakın map'in tam neresine gideceğim 14 saniyede. Şu anda bekleme süresi kapalı mesela. Yani tüm map'i turluyorsunuz neredeyse arkadaşlar. Bence çok güçlü. Bakın şu anda bedelim gelecek bu tarafa doğru. Hop. 13 saniye sonra tekrar geliyor. Mesela geldim burada rakip buff'ı aldım. Bu şekilde rakip buff'ı alacağım. Hop zaten ultim bir tur daha gelecek şuradaki ikiliyi de alınca. Demek istediğim o yani. Sonra döneceğim benim redime kadar bir tur daha gidebiliyorum. Anlatabildim mi buradan? Şu şekilde geldim hop. Blue'uma bit. Yani haritayı çok hızlı turluyor. Demek istediğim o. Yani bu özelliğini kullanın. W'su çok hızlı dönüyor. Onun da bilgisini vereyim. Yani baksanıza. Yani ortalama 10-15 saniyede, 15-20 saniyede tekrar aynı yerime geldim. Tüm haritayı turlayarak. Bu yönü bence çok bozuk. Bunu iyi değerlendirmenizi tavsiye ederim. Mesela Turtle dediğim gibi Turtle fight'larını fightlayın abi. Turtle'a girin, deneyin çalmayı. Çalmak zorunda değilsiniz. Girdin. Mesela gelirsin buradan. Tamam mı? Turtle fight'ına. Hop denedin smite'ı. Çıktın abi. Tamam. Devam et abi. Devam et. Niye takılıyorsun ki sen orada? Devam et. Git rakibin redine git. Anlatabildim mi? Buradan bir yerden git rakibin redine. Hop tık rakibin red'i al çık. Ultideyken bu arada bedeninizi buraya çağırma olayı vardı. Ruhunuzun olduğu yere. Onu çağıramıyorsunuz. Haberiniz olsun. Onu kaldırdılar. Onun da bilgisini vereyim arkadaşlar. Video bu şekildeydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Yani gönül isterdi ki bir de gameplay videosu ekleyeyim sonuna ama dediğim gibi kalmıyor. Klasikte giriyorlar, alıyorlar veyahut her pike oynanmıyor işte. Suikastçılar hala biraz sıkıntı arkadaşlar. Ve Yin çok fazla counterlıyor, onu söyleyeyim. Şu an Hanzo'nun oynanabileceği en iyi pickler yine tanklar. Tanklara karşı çok güçlü. Bu ikinci skill'den dolayı, duvarın içinden geçip böyle hızlı hızlı hareket etmesinden dolayı. Çünkü suikastçılar yani bu ruhunu hızlıca keser. Bu sefer ruhu öldü mü %16 cana düşüyorsunuz. Şimdi orayı biraz dengelemişler, haberiniz olsun.
Yani Natalia, Ling falan filan yine Hanzo'yu çok rahat kesebilir. Adamlar gidip ruhunu kesse burada şeyini kesse hızlıca bedenine gelebilir Hanzo'nun. Bedenine geldiğinde %16 canı olacak. Ling'in bir W'su. Natalia'nın bir tane düz vuruşu, anlatabildim mi? Tek seferde öleceği için yani ona dikkat etmeniz lazım. Onun dışında diyebileceğim başka bir şey yok arkadaşlar. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz. Videoya like atmayı, yorum bırakmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Elmas alacaksanız da Avantaj Game'i aşağıdaki linkten tercih edebilirsiniz. TİXZYMLBB kodunu girmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.